Tamam, şöyle bir tane düğüm atıyoruz. Burayı iyice küçültüyoruz şuradan. Daha sonra şok ipimizi buradaki halkanın içerisinden geçiriyoruz. Halkanın içerisinden geçirdikten sonra şu tarafa doğru alıyoruz. Ve şu ipi iki, iki ipi şöyle tutuyoruz. Daha sonra buradan sağ tarafa doğru şöyle üstten geçirdik bu ipi. Sarmaya başlıyorum. bir, biraz uzun tutuyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bu tarafa doğru da bir dört beş tane atacağım. Geri dönüyorum bu sefer. bir, iki, üç, dört ve beş. Beşinciden sonra bu ipi tekrar düğümümüzden, şuradaki düğümümüzden, halkamızdan geriye doğru geçiriyorum. Şu tarafa doğru. Evet, tam da bu tarafa doğru alıyorum. Bakın bu tarafa doğru aldım. Bir öncekini üstten atmıştım. Buradakini alttan aldım. Bu tarafa doğru getirdim. Şimdi burada bir ipimiz var ucu. Burada da bir ipimiz var. Hemen bunu bir ıslatıyoruz. Düğümümüzü. Şöyle. Ve yavaş yavaş kapatıyoruz. Kapattıktan sonraki aşamada yavaş yavaş düğümümüzü çekmeye başlıyorum. Minik minik karşılıklı çekiyoruz arkadaşlar. Hem düzgün olması için gergin bir şekilde çekiyoruz. Evet. Evet. Durum bu. Şu anda vaziyetimiz bu. Biraz daha çekeceğiz ve toparlayacağız. Aradaki düzgün bir düğüm olması için uğraşacağız. Buraya kadar geldikten sonra iyice artık kastırıyoruz. Hemen karşılığını da çekiyoruz. Potunu alması lazım. Düzelttik. Diğer tarafı da aynı şekilde çekelim tekrar. Şu kısa düğümümüzü. Evet. Şimdi tam olarak oturdu. Tam olarak oturduğunda şöyle göstereyim. Fazlalıklarını keseceğim biraz sonra. Bakın. Şu şekilde düğüm oturuyor arkadaşlar. Ve bunların fazlalıklarını hemen kesiyorum. Evet, bu taraftan da diğer tarafın fazlalığını keselim. Bu benim şok ipinde kullandığım düğüm bu. Daha da kısaltabilirsiniz. Artık buradan kaçmaz zaten. Yani kaçacak bir şey yok. Gördüğünüz gibi bayağı bir asılıyorum. Hemen iyice kısaltabilirsin dibinden. Bu makinede halkalardan geçerken size hiçbir sorun yaşatmayacak. Eriminizle ilgili de mesafenizle ilgili de problem yaşamayacağınızı garanti ederim. Bunu bu şekilde kullanıyorum. Evet.